Aslan'dan genç yıldız transferi. Galatasaray'dan heyecan verici bir transfer hamlesi daha. Trendyol Süper Lig'de liderlik koltuğunda sağlam adımlarla ilerleyen Cimbom gelecek sezon için kadrosunu güçlendirmeye yönelik kolları sıvadı. Bu kez hedefteki isim ise Belçika ekibi Genk'in genç yıldızı Bilal El Khannouss oldu. Sky Sports'un aktardığı habere göre 19 yaşındaki yetenekli oyuncu Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin dikkatini çekmeyi başardı. Almanya'nın köklü takımları olan Leipzig, Bayer Leverkusen ve Borussia Dortmund'un yanı sıra Galatasaray, Benfica, Atletico Madrid, Roma ve Marsilya'nın da yıldız futbolcuya ilgisi bulunuyor. Ancak Genk kulübü genç yeteneğini kaybetmek istemiyor ve transferin gerçekleşmesi durumunda 30 milyon euro civarında yüksek bir bonservis bedeli talep ediyor. Faslı orta saha oyuncusu bu sezon Genk formasıyla 41 maça çıkarak 3 gol atıp 8 asist yaptı. Cimbom'un bu genç yeteneği kadrosuna katma isteği gelecek sezon için heyecan verici bir adım olarak değerlendiriliyor. Galatasaray'da ayrılık sinyalleri. Sarı Kırmızılılar sezon başında kadrosuna birbirinden önemli oyuncuları katarak büyük bir transfer atağı gerçekleştirmişti. Ancak şimdi takımın yıldız golcüsü Mauro Icardi ile ilgili sürpriz bir gelişme yaşandı. Galatasaray Süper Lig'de şampiyonluk hedefiyle yoluna devam ederken Icardi'nin takımdan ayrılığı gündeme bomba gibi düştü. Arjantinli golcünün yeni bir kulüple anlaşma yolunda olduğu belirtilirken İtalya'dan flash bir iddia geldi. İtalyan basınına yansıyan habere göre Galatasaray'ın sezon başında Paris Saint-Germain'den transfer ettiği Icardi artık sarı kırmızılı formayı terk etmeye hazırlanıyor. Novella 2000 dergisinin direktörü Roberto Alessi'nin açıklamalarına göre Icardi'nin eski kulübü Inter'e dönme ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Mauro Icardi'nin Galatasaray'daki performansı ise göz kamaştırıcı nitelikte. Bu sezon forma giydiği 38 resmi maçta 23 gol atıp 11 asist yaparak toplamda 34 gole doğrudan katkı sağladı. Galatasaray camiası Icardi'nin takımdan ayrılığına hazırlanırken hangi kulübe transfer olacağı merakla bekleniyor. Galatasaray'ın süper yıldızı bedavaya dönüyor. Sezon sonu kadrosunu daha da kuvvetlendirmek isteyen Galatasaray'da Okan Buruk kadroya Marcao'nun eklenmesini istedi. Galatasaray'dan rekor bir bonservisle Sevilla'ya transfer olan ancak İspanya'da aradığını bulamayan Marcao kiralık olarak sarı kırmızılı ekibe dönmeyi kabul etti. Abdülkerim Bardakçı, Victor Nelsson ve Davinson Sanchez'e şimdiden birçok teklif alan Galatasaray oluşabilecek stoper sıkıntısına karşın rotayı eski yıldızı Marcao'ya çevirdi. 13 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Sevilla'ya giden ancak üst üste yaşadığı sakatlıklar nedeniyle İspanyol ekibinde bir türlü düzenli forma şansı bulamayan Marcao yeniden Galatasaray'a dönmek için adeta gün saymaya başladı. Okan Buruk'un talimatı üzerine Marcao için Sevilla ile görüşmelere başlayan Galatasaray transferde önemli bir yol kat etti. Kiralık olarak Galatasaray'a dönmeye çok hevesli olan Marcao'nun transferi için İspanyol basınında yer alan bilgilere göre sarı kırmızılı ekip herhangi bir kiralama ücreti de ödemeyecek. 2022'de Sevilla'ya transfer olan Marcao yalnızca 20 maçta görev aldı ve 212 dakika sahada kaldı.
Cimbom'a müjdeli haber. Galatasaray'da sürpriz bir gelişme yaşanıyor. Trendyol Süper Lig'de liderliğini sürdüren Sarı Kırmızılı ekip sezon başında transfer ettiği bir oyuncuyla ilgili beklenmedik bir talip tarafından sürpriz bir teklif aldı. İşte tüm detaylar. Geçtiğimiz sezonu şampiyonlukla tamamlayarak büyük bir başarı elde eden Cimbom bu sezonda aynı zaferi yaşamak için hedeflerini belirledi. Kış transfer döneminde Derrick Köhn'ü kadrosuna katarak dikkatleri üzerine çeken Galatasaray sezon başında da dünya çapında birçok ünlü ismi renklerine bağlamıştı. Galatasaray'ın transfer gündeminden düşmeyen isimlerden biri de Tete oldu. 23 yaşındaki yetenekli futbolcuyla 4+1 yıllık sözleşme imzalayan Aslan büyük umutlarla transfer ettiği Tete'den beklediği verimi alamadı. Brezilyalı oyuncuyla ilgili olarak sürekli gündemde kalan iddiaların ardı arkası kesilmiyor. Brezilya basınından gelen bilgilere göre Grêmio ve Palmeiras gibi önemli kulüpler sezon sonunda Tete'yi transfer etmek için harekete geçecek. Şu ana kadar gelen en iyi teklifin 8 milyon euro civarında olduğu belirtiliyor. Ancak tekliflerin 10 milyon euronun üzerinde olması halinde Galatasaray'ın Tete'yi satma konusunda tereddüt etmeyeceği ifade ediliyor. Bu gelişmelerin nasıl bir sonuç doğuracağı ise merak konusu. Milan'dan Cimbom'a dev servet. Galatasaray'da sezon boyunca üstün performansıyla dikkat çeken Abdülkerim Bardakçı için transfer gündemi hız kazandı. Sarı Kırmızılı kulüpte ikinci sezonunu geçiren başarılı stoper sezon sonunda takımdan ayrılarak Milan'a transfer olacak. Son şampiyon Galatasaray'da adını sıkça duyuran ve farklı liglerden birçok talibinin olduğu Abdülkerim Bardakçı için yeni bir macera başlıyor. İtalyan basınından alınan bilgilere göre Bardakçı önümüzdeki sezon Milan forması giyecek. Galatasaray forması altında önemli başarılara imza atan Abdülkerim'in transferiyle ilgili haberler İtalya'dan geldi. İtalyan basını yaz transfer döneminde Bardakçı'nın büyük ihtimalle Milan'a katılacağını açıkladı. Haberlerde Milan'ın Galatasaray ile temasa geçtiği ve transferin olumlu bir yönde ilerlediği belirtildi. Bonservis bedeli net olarak belirlenmemiş olsa da tarafların yaklaşık olarak 20 milyon euro civarında bir rakamda anlaşabileceği ifade ediliyor. Abdülkerim Bardakçı Galatasaray formasıyla çıktığı 69 maçta etkileyici bir performans sergiledi. 30 yaşındaki savunmacı bu maçlarda 9 gol atarken takımına 3 asist yaparak skora katkı sağladı. Cimbom'a çılgın gelir. Galatasaray Süper Lig'de liderliğini sürdürürken Avrupa devlerinin radarında olan oyuncuları ile ilgili önemli bir satış planı yapıyor. Sacha Boey'in Bayern Münih'e transferi sonrasında Sarı Kırmızılar Barış Alper Yılmaz ve Victor Nelsson'ın ayrılığına odaklandı. İşte detaylar. Galatasaray ara transfer döneminde Sacha Boey'i 30 milyon euroya Bayern Münih'e satışıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Şimdi ise gözler Barış Alper Yılmaz ve Victor Nelsson'a çevrildi. Teknik direktör Okan Buruk'un vazgeçilmez isimleri haline gelen bu iki oyuncu için İspanya ve İtalya'dan yoğun ilgi olduğu bildirildi. Abdülkerim Bardakçı ve Davinson Sanchez'in gölgesinde kalan ve moral bozukluğu yaşayan Nelsson son zamanlarda tekrar formunu buldu ve ilk 11'e geri döndü.
Nelsson'ın performansından memnun olan Buruk'un kalan haftalarda onu kadrodan çıkarmayı düşünmediği belirtiliyor. Yaz transfer döneminde Sevilla'dan gelen 14 milyon euroluk teklifi reddeden Cimbom, Nelsson için en az 20 milyon euro gelir elde etmeyi hedefliyor. Öte yandan çok yönlü oyuncu Barış Alper Yılmaz da Avrupa devlerinin dikkatini çekiyor. Sarı Kırmızılar Barış için 20-25 milyon euroluk bir bonservis bedeli bekliyor. Bu sezon 46 resmi maça çıkan Barış 4 gol ve 8 asistle takımına katkı sağladı. Eğer bu transferler gerçekleşirse Galatasaray'ın kasasına önemli bir gelir girmiş olacak. Süper Lig'in en iyisi Galatasaray'a. Cimbom Trendyol Süper Lig'de liderliğini sürdürürken gelecek sezon için güçlü bir kadro oluşturma çalışmalarına hız verdi. Bu doğrultuda Alanyaspor'da dikkat çeken performansıyla öne çıkan Oğuz Aydın'ı transfer etme kararı aldı. Teknik direktör Okan Buruk'un da bu transfer için onay verdiği belirtildi. İşte detaylar. Galatasaray sezon sonunda şampiyonluk ipini göğüslemeyi hedeflerken teknik direktör Okan Buruk da takımın gücünü artırmak için çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Sarı Kırmızılıların Alanyaspor'un başarılı sol kanat oyuncusu Oğuz Aydın'ı transfer listesine eklediği ortaya çıktı. Genç oyuncunun performansı Galatasaray teknik ekibinin de dikkatini çekti ve Buruk'un da kadroda görmek istediği bir isim olduğu ifade edildi. Transfer için oyuncunun menajeriyle yakın zamanda temas kurulması planlanıyor. Galatasaray yönetimi sezon sonunda Oğuz Aydın için yoğun bir talebin olacağını öngörüyor. Bu nedenle transfer görüşmelerine sezon sonunu beklemeksizin başlama kararı aldı. 23 yaşındaki futbolcu bu sezon Alanyaspor formasıyla çıktığı 31 maçta 8 gol atıp 5 asist yaparak etkileyici bir performans sergiledi. Bu başarılar onu potansiyel bir yıldız adayı haline getiriyor ve Galatasaray'ın kadrosuna katmak istemesine yol açıyor. Cimbom'da Flash Okan Buruk şoku. Süper Lig devi Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılar'da Başkan Dursun Özbek sezon sonu sözleşmesi sona erecek olan isimlerle ilgili çalışmaların devam ettiğini duyurmuştu. Ancak Aslan'ın Okan Buruk'un kararıyla büyük bir şok yaşayabileceği öğrenildi. İddialara göre Buruk yönetimin o hamlesinin ardından bu kararı aldı. İşte detaylar.